Bizler kendimize sadık dostlar edinmeli, bizlere Allah Azze ve Celle'yi hatırlatan dostlar edinmeli ve onlarla beraber meclislerde bulunmalıyız. Bu şu demek değildir. Allah'ın dininden uzak olduğunu gördüğümüz insanlardan tamamen beri olalım, onlarla hiçbir zaman oturmayalım demek değildir. Söz gelimi babamızdır, annemizdir, dostumuzdur, sevdiğimizdir, akrabamızdır ve Allah'ın Azze ve Celle'nin dinine temessük etmemiş, dünya telaşı onun hayatına galebe çalmıştır. Onlarla hiç oturmazsanız, onların yanına hiç gitmezseniz üzerinize düşen görevi yerine getirmemiş olursunuz zaten. Ama siz elinizden geldiği kadar Allah'ın dinini öncelemiş bir şekilde bir hayat yaşar ve bu örneklikle onların yanında olursanız hiçbir, belki de Allah Azze ve Celle'nin sözlerinden hiçbir şey duymamış o arkadaşınıza, o kardeşinize, o akrabanıza Allah'ın bir ayetini hatırlatarak, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisini hatırlatarak onun hayatında ileriye dönük yeni bir sayfa açmasını sağlayabilirsiniz. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Ali'ye radıyallahu anhu'ya dediği gibi sizin elinizde bir kişinin hidayete ulaşması kızıl develerin sizin olmasından çok daha iyidir. Elhamdülillahi Rabbil alemin.